Nedim Bey'in acelesi yok, bekleyecek.
Bekliyoruz enişte.
Ha öyle. İki apartmanın birden servisine bakıyor enişteleri.
Adem nerede?
Hale gitti mal almaya.
Vay be, o da iş adamı oldu ha.
Beğenemedin mi? Sen mi anlarsın bir tek bu para işlerinden ha? Sen mi anlarsın ha?
Rahat dursun elin kolun, rahat dursun. Sabah sabah.
Sana takılmazsa işi rast gitmiyor eniştemin Yusuf abi.
Gitmiyor vallahi.
Takacağım ben de bir tane, yere öpeceksin.
Vay, Rambo musun? İşine bak hadi işine. Sallanma. Sabah servisi beklemez. Millet gazetesine bakacak, sütünü içecek.
Ev alıyormuşsunuz enişte.
Alacağız inşallah. Baban da biraz yardım ederse.
Edecek, öyle söylüyor.
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun enişte.
Allah versin Cafer.
Ne var? Yakıştıramadı mı? Alamaz mıyız?
Alırsınız aslanım. Memleketi satın alırsınız evvelallah. Para sizde. 3 tekerlekler, 4 tekerlekler, kamyonlar.
Yürüyen mağazalar zinciri. Çatla. Halil pazarlama komandit. Şuna bir nazarlık takın dedik size aslanım.
Taktık enişte.
Gözü kaldı adamın bak. Dikeceğiz bayrağımızı inşallah. Kayınbabam da iyileşti. Sen gör. Yılbaşı öncesi bak ne satış. Şu seçim araya girmeseydi kurmuştuk imparatorluğumuzu. Peh!
Sevim parayı alırsan
Ne istiyorsun?
Mısır çarşısına uğra da tulum peyniri pastırma.
Alırım denk düşerse.
Yaşa. Kaşar da al biraz.
Olur, uğrayabilirsem. Cemil orada burada gezmeyeceksin bak.
Yok Sevim ne gezmesi. Evde bekleyeceğim seni.
Ha, aferin. Birayı da fazla kaçırmak yok.
En fazla iki şişe Sevim.
O kadar. İki şişeyi geçme.
O kadar Sevim. Benim adım Cemil.
Ha, çok duyduk. Aman kırışmasın, giyecek var içinde onların. Hadi Cemil, doğru yukarı.
Nereye gideceğim Sevim bu soğukta? Hadi güle güle. Pastırmayı unutma. Nereye gidiyorsun Beşik Cafer?
Hah Cemil abi burada mısın?
Sevim'i yolcu ettim.
Oh paralar geliyor desene. Ben de şunu kime bırakayım diyordum. Sana zahmet müracaata koyarsan.
Ver koyalım.
Allah razı olsun. Hemen geliyorum. Şunları dağıtayım.
Bana bak, başka apartmanda kapıcılığa mı başladın yoksa?
Yok vallahi Cemil abi. Bir günlük idare et. Sen oraya bırak, geliyorum hemen.
Dalga geçme. Hemen bekliyorum. Kapıcıysan kapıcılığını bil. Servisi de mi biz yapacağız?
Kapıcı senin baban. Buyurun kapıcı babacığım. Sahtekar. İki apartmanı birden idare ediyor senin baban. Söylemezsem şimdi. Anam! Anam ya. Günaydın.
Oh. Hayrola efendim, iş size mi kaldı?
Kaldı ya. Sepeti bana bırakıp gitti adam. Kaçak kapıcılık yapıyor, haberin olsun. Şimdi sokakta yakaladım.
Yapar Allah'ın cezası sahtekar. Şimdi tutuyorum zaptı.
Tut. Benden duymuş olma ama.
Daha ne duyacağım efendim? İşte suçüstü, ahlaksız. İyilik yaramaz bunlara.
Yaramaz. Sizin gazete hangisi?
Ütü kuponunuz efendim. Buharlı ütü. Ha şu.
Başka?
Aman efendim estağfurullah, zahmet oluyor.
Olsun. Madem yaptık bir iyilik.
Sağ olun. Bir şişe de sütümüz olacak.
Buyur. Büyük hanım ama.
Büyük hanım efendim. İçiyor maşallah her gün bir şişe lıkır lıkır.
Maşallah. Eski toprak canım.
Konuş sen daha konuş. Bak bu sefer nasıl attırıyorum topunuzu apartmandan. Teşekkür ederim efendim.
Ne bu hanım? Mübarek ekmeği de sayıyla mı yiyeceğiz artık? Tövbe.
Evet Davut. Bundan sonra böyle sayılı iki dilimden fazla yok.
Öldürecek misin babamı anne? Zaten incecik dilimler.
Bir şey olmaz. Perhiz yapacak. Bak şişti davul gibi.
Tövbe de Ulviye, benzettiği şeye bak. Erkek adam da biraz göbek olur.
Baba dediğim biraz göbekli olur anne. Ne öyle çiroz gibi baba.
Nein efendim, yok göbek.
Eziyet, Alman eziyeti.
Menopoz baba, menopoz.
Halt, çarparım ha. Önüne bak yemeğini ye.
Ne dedi o sana Davut?
Yok bir şey Ulviye. Konuşuyor işte aptal aptal.
Bu Cafer amca da nerede kaldı? Gazeteyi de getirmedi.
Evet. Nerede kaldı hakikaten? Ekmek de yok.
Senin ekmeğin var Davut. Sen ekmek sayıklama.
Hasbinallah.
Bu adam niye yönetim kurulunu toplamıyor Davut? Seçimi bekliyoruz falan. Vakit geçiriyor bence.
Bırak Ulviye. Aday mı olacaksın? Ne zaman isterse toplasın.
Olacağım Davut. Ona bir apartman yöneticisi nasıl olurmuş göstereceğim.
Uğraşılmaz bu apartmanın derdiyle Ulviye. Sen bilirsin ama.
Ben uğraşırım.
Bırak baba, bizimle uğraşacağını. Menopoz, menopoz.
Halt patlatırım seni.
Ah, ah.
Günaydın.
Buyurun efendim.
Yeni kapıcınız Cemil geldi.
Ah, ich bitte Sie.
Ver bana Cemil amca.
Hayrola gözüm, hasta mı Cafer?
Yok, birkaç apartmanı birden idare ediyor. Tabii iş azaldı, doğal gaz geldi.
Çok ayıp ama olmaz.
Biz de burada gazete bekliyoruz.
Söyledim Sabri Bey, tutuyor zaptı. Kahvaltı mı yapıyordunuz?
Buyur gözüm, yemediysen Allah ne verdiyse.
Oo, ne olacak? Salamlar, peynirler.
Buyurun, portakal suyumuz da var.
Portakal suyu içmem bozar. Buz gibi bira iyi gider şimdi bunlarla.
Bu saatte mi gözüm?
Aa, tam saati.
İçer Cemil amcam öyle yumuşak yumuşak.
Sen karışma.
İçerim. Sevim dikişleri götürdü.
E bize kızmasın.
Kızamaz. Benim adım Cemil.
Cemil amcamın adı Cemil anne.
Koş koş. Herkes seni bekliyor. Nereden geliyorsun sen?
Vallahi bir yerden değil efendim. Şurada bir arkadaşın burnu kanamış da ona baktım.
Sus, yemin etme. Şimdi ben kanatacağım senin burnunu alçak. Gir içeriye. Nerede sepetin?
Müracaatta efendim.
İçeriye gel, içeriye. Müracaatta ahlaksız. Tutuyorum zaptı. Düştün avcuma, içeri.
Anam. Anam. Nereye koydu bu?
Babacığım zabıt zabıt.
Sus be sen de.
Gel buraya bakayım alçak.
Babacığım çatlak çatlak.
Sen başka apartmanlarda kapıcılığa başladın ha?
Tövbe vallahi Sabri Bey.
Sus! Koparırım dilini. Suçüstü yakalandın tamam. Hemen veriyorum iş mahkemesine. Şahitlerim var, Cemil Bey görmüş.
Yahu bırak Allah kahretsin o baykuşu. Şu sepeti 2 dakika koy şuraya dedik.
Sus, yalan söyleme alçak. Nerede sepet, göster.
Ondadır.
Hay yakaladınız mı Sabri Bey?
Yakaladım efendim, yakaladım.
Neredesiniz siz Cafer Bey?
Buradayım efendim. Kaçmadık ya.
Sus, koparırım dilini, güzel konuş.
Ya Sabri Bey bırak şu yakamı, ayıp oluyor.
Aa! Aa! Öldürecek misin adamı? Sıkmış boğazını da. Ne oluyor yine?
O söylesin.
Hiç yahu. 2 dakika tutsun diye servis sepetini baykuşa verdim. O da gitmiş nereye gittiyse. Getirdi mi sana?
Yo. Allah Allah, nereye gitti bu sepet Sabri Bey?
Cehennemin dibine.
Nereye gitti bu sepet?
Servise çıkmış olmasın bu?
Cehennemin dibine.
Nereye gitmişse gitmiş canım, ne oluyor öyle? Hemen boğazına mı yapışmak lazım adamın?
Ha, anlamadan dinlemeden. Zabıt mabıt. Bana bak Sabri Bey, çocuk yok senin karşında ha.
Tehdit mi ediyorsunuz? Tamam. Bir de şantaj görürsünüz siz.
Ne göreceksek görelim be.
Ha, yetti. Canımızı mı alacaksınız?
Bırakın şimdi şu kapıcı takımını Sabri Bey, muhatap olmayın. Baksanıza gözleri dönmüş.
Aa, nerede bu sepet?
Nazan.
Efendim canım.
Birlikte gideceğiz değil mi?
Öyle yapalım, zor oluyor sonra.
Kahvaltı hazır mı?
Hazır.
Hemen giyineyim geliyorum. Ha, gazeteler gelmedi mi?
Getirmedi nedense.
Bu Cafer. Ha, iyi günler Cafer.
İyi günler.
Neredesin Cafer?
Sepeti kaybettik de efendim.
Sepeti mi?
Cemil Bey'e vermiştim. Buraya gelmedi mi?
Yo, o mu çıktı servise?
Yok efendim, 2 dakika tut şunu dedik.
Aa.
Gazeteler onda mı şimdi?
Her bir şey efendim, maalesef. Özür dilerim. Bakayım şuna da bulursam hemen getiririm.
Hadi bak, hadi bak.
Ay alem bu apartman valla. Sen hiç böyle şey duydun mu? Adam sepeti almış kaybolmuş.
Sabri Bey yakalar şimdi onu, zaptı da tutar.
Hadi Ulviye, Allah'a ısmarladık.
Anneciğim çüz.
Çüz.
Ne güzel oturuyorduk ya. Siz de amma erken işe gidiyorsunuz. Bir birayı içirtmediniz.
İçeriz yine gözüm. Randevulu işlerimiz var, müşteri bekliyor.
Sevim Hanım da duymasın sakın bizde bira içtiğinizi sabah sabah kızabilir.
Kızmaz. Giderken konuştuk. 2 şişe hakkım var. Benim adım Cemil.
Aferin sana be Cemil abi. Hakikaten Cemil'mişsin yani ha. Bir şey rica ettik. Sepet nerede?
Bana ne senin sepetinden? Kayası mıyım? Ara bul.
Aa, bak şimdi.
Bizde bizde.
Ver şunu Ulviye.
Yazık be. Senin yüzünden apartmandan atılacağız.
Unuttu Cafer amca, kafayı da buldu.
İki şişe bira içti gözüm.
Zıkkım içsin. Sağ olun.
Bitte sehr. Sevim Hanım işe gitmiş. Bu bugün çok tehlikeli.
Tehlikeli anne, bağlamak lazım.
Halt. Aptal aptal konuşma.
Baykuş zevk duyuyor herhalde peşinden koşturmaya insanı. Şu halime bakın. İki kere indim çıktım 5 katı.
Vah gözüm vah. Dinlen biraz.
Siz aldınız mı?
Aldık Cafer Efendi. Bizim ekmek gazete tamam.
Kuponlarımızı da kestik Cafer amcacığım. Oh yumuşak yumuşak.
Hadi oğlum gidelim.
Hayırlı işler.
Cafer amcacığım kolay gelsin. Çüz.
Sana da tertip. Çüz. Ha, Sabri Bey'i görürseniz söyleyin. Sepeti buldum. Bismillah.
Baykuş, baykuş.
Yırtarım ağzını. Benim adım Cemil.
Oh. Ne yapıyorsunuz efendim orada?
Karımı bekliyorum.
Benim adım Cemil. Kalkın lütfen efendim. Ne çirkin şey. Birahane mi burası çoluk çocuğun önünde?
Kalkmıyorum. Kimse beni kaldıramaz. Karımı bekliyorum ben burada. Hadi bir de ne istersen.
Olmaz ama efendim. Karınızı bekliyorsanız çıkın evinizde bekleyin.
Olmaz ama efendim.
Bitti mi servis?
Bitti.
Nereye?
Evime, kahvaltıya.
Bak adam burada bira içiyor.
Bana ne? Konuşmuyorum ben onunla.
Ben de konuşmuyorum.
Konuşma. Müzevir sarhoş.
Bana bak gelirsem oraya.
Gel hadi. Ben de seni Sevim Hanım'a söylemezsem.
Cafer neredesin?
Geldim geldim.
Hadi be, 3 kere çay ısıttın.
Bir dakika hanımefendi. Konuşuyoruz burada. Geberme diye kocanız açlıktan.
Sabri Bey bak. Ekmeğimizi de yiyemeyeceksek artık canını sıkma insanın ha. Fena olur. Esir miyiz burada?
Üstüme yürüyorsun ha.
Yürüyorum anasını satayım. Yetti be. Yetti. O kabahat bu kabahat.
Yürü, benim adım Cemil.
Höst. Oo efendim iyi günler.
İyi günler. Bana bir şey söyledin komşu.
Aman efendim ne münasebet. Cemil Bey oturmuş müracaatta bira içiyor da.
Vay sayın abim, erken başlamışsın.
Bugün böyle. Sevim dikiş götürdü, bekliyorum.
Ha, understand. Yenge yok.
Olmuyor ama efendim. Gelenin gidenin önünde. Siz de bir söyleseniz sizi dinler.
Sayın abim, duydun mu komşumu?
Kimseyi dinlemem ben. Benim adım Cemil. Karımı bekliyorum burada.
Of course sayın abim. Senin adın Cemil.
Cemil, karımı bekliyorum Cemil.
Vay yavru. Katil amcan öpsün seni.
Bu da her lafın içinde be abi. Prens huylanma yavrum, bir şey yok. Aa.
Olmuyor hakikaten efendim. Çenesi düşük. Bakın huylandırdı küçük beyi.
Buyurun.
Koş yardım et Yavuz Beyleri.
Ah canım gel bana.
Sen kapıyı aç.
Baş üstüne.
Hakikaten buyurduğunuz gibi canavar maşallah küçük bey.
Ellerinden öper amcası.
Sefa ile efendim, sefa ile.
Eyvallah komşum. Gidiyoruz sayın abim. Var mı bize bir emrin?
Getirin bir şeyler. Yer elması, kereviz.
Duydun birader.
Tamam abicim, tak.
Zıkkım yesici.
Yer elması, kereviz, tak tak sayın abim. Vatandaşa başka ne lazım?
Başka bir şey yok. Karımı bekliyorum.
Elma var, portakal var. Amasya elması, sıkma portakal. Amasya elması, Amasya.
Gelmiş senin penguen.
Nasıl hesap durumları? Yok değil mi vatandaşa bir kelek filan?
Yok abi, iyi gidiyor maşallah.
O tarafı sağlam canım. Allah bozmasın.
Aferin.
Hoş geldin Adem.
Hoş bulduk abi.
Aldın mı malı?
Aldık efendim sayenizde. Hem de birinci kalite.
Allah razı olsun.
Kaçtan verdi portakalı?
25 bin lira efendim.
İyi, cabası.
7 kilo da fazlası var efendim sayenizde.
Vatandaşa hizmet vazifemiz seçim öncesi. Aferin penguen. Çalışmanı duydum, iftihar ettim. İşte böyle çalış, canımızı al. Yağdıralım malı.
Duydun mu Adem? Kim var senin arkanda? Kapı gibi maşallah, kapı.
Duacınız efendim. Annem de her gün 5 vakit.
Söyle, ellerinden öperim.
Bağışlı efendim.
Gel birader.
Geldim abicim, tak.
Bagajı da bir açalım.
Prens hadi bakalım yavrum atla hoppa.
Canavar, canavar maşallah. Buyurun.
Bırak koçum kalsın.
Baştı. Bu domuz yine zabıt mabıt başladı Yavuz Bey.
Oyarım. Zaten gıcığım ona. Vatandaş elmasını satacak. Şerefsizim tek tek yuttururum.
İyi günler.
Eyvallah koçum.
Tamam. Gördün mü katili?
Helal olsun büyük adam abi.
Çok büyük hem de. Hayatta arkanda böyle bir dayın olacak aslanım.
Gitti mi haydut?
Gitti.
Baş belası. Ne istiyorsa o bidonlardan. Ne satıyorsun sen yine?
Elma var Amasya, sıkma portakal var.
Kaça portakalın kilosu?
5 kilosu 250 bin.
Parası mı olur efendim? Ne demek? Hadi doldur Adem 5 kilo oradan. Hı? İrilerinden. Rüşvet bekliyor aslanım. Ne konuşuyorsun?
Çakamadık abi tamam.
Aman aslanım tam yumuşatıyoruz domuzu. Hı? Ne yapıyorsun? Fazla fazla.
Getir bakayım.
Koş. Koş.
Buyurun.
Niye gülüyorsun?
Size değil vallahi efendim.
Bana bak. İnersem oraya alırım ayağımın altına.
Gülme Adem, ayıp değil mi? Baban yaşında adam.
Utanmaz. Yüzüme baka baka. Film mi oynuyor yüzümde?
Vallahi size değil efendim. Aklıma başka bir şey geldi de. <laughs>
Bak hala gülüyor ahlaksız. Vallahi yaşatmam seni buralarda.
Adem kes.
Başka bir şeye gülüyorum abi.
Hop Adem, attıracak mısın bizi apartmandan? Sen de sinir hastası mısın nesin?
Çıkmasaydın bugün de Halil Bey, hava soğuk, üşüteceksin.
Çıkmadan olmaz sultanım, iş bizi bekliyor. Yılbaşı öncesi mal alacağız.
Ah, alıyorsun satıyorsun ne fayda, bizim bir şey gördüğümüz yok ki.
Şükret haline sultanım, neyin eksik?
Bir ev bile almadın, kızını alıyorsun ama.
Bakalım yardım edeceğiz dedik, borç. Evi de görelim.
Hadi hadi, hep böyle söylersin, senin yüzün tutmaz. Ne borcu? Verdin mi o para gitti.
Yabancıya mı gidiyor sultanım? Niye böyle konuşuyorsun?
Konuşurum.
Aç Hüseyin geldi.
Hizmetçin yok senin karşında, açıyoruz. Yalan mı? Yabancıya gidiyor tabii. Damadın sürecek sefasını.
Hasbinallah. Günah sokma insanı mübarek günde.
Sen günah sokma asıl. Gel abi.
Merhaba enişte. Ne oluyor kız? Gene sokaktan duyuluyor sesin.
Aman eniştene sor onu sen. Kafayı yemiş.
Ne? Nasıl laf kız? Yırtarım ağzını.
Baksana ama canım, tersliği üstünde ne söylesek kabahat.
Enişteme laf yok. Enişteme laf söyletmem. Bulmuşsunuz ipek gibi yumuşak adamı. Öpeceğim. Bir tanecik eniştem benim.
Ellerim buz gibi Hüseyin.
Dışarısı buz gibi enişte.
Söyledik bugün de çıkma dedik. Üşütürsün falan ama dinletemedik ki.
Ha, ondan mı bu çalımlar? İş zamanı kızım, oturulacak zaman değil. Para nasıl kazanılıyor haberiniz yok ki. Oturur mu bu adam böyle günde?
Söyledik Hüseyin, anlatamıyoruz ki. Hadi.
Hadi enişte. Buyur. Anlamaz ki. Kafa yok ki. Ancak yemesini bilir bunlar.
Yemesini bilen kızıyla damadı onun.
Hasbinallah.
Ha, anladım. Kız yine mi ev meselesi?
Gücüme gidiyor ama zorla değil ya. Biz böyle bodrumlarda sürünürken.
Kız şükret haline. Şükret çarpılırsın. Ayrıca sana mı soracak adam kızına vereceği parayı? Enişte. Bak. Yanlış anlama da o alacakları evde hiç iş yok. Verilmez o kadar para. Yani bilmem ben seni etkilemiş olmayayım da yani sen gene bir gör. Hadi, hadi enişte.
Hadi.
Hadi kızım. Şükrü Bey buradaki imza atıp şunları da bugün yollayalım.
Üf, bayılttı.
Kaç tane Demet?
100'den fazla. Geç kaldık.
Kuryeyle mi göndereceksiniz Ergun Bey?
Öyle yapmak lazım. Başka çare yok.
Abbas bana çay verme.
İç müdürüm affedersin, taze demledim.
Yok yok, şunları imza atacağım.
Koy Abbas efendi.
Buyur bacım.
Bana şeker verme Abbas abi.
Baş üstüne babam.
Nazan da içeride şimdi. Ayıp olmasın.
Olmaz canım. Yabancı mı?
Hadi Abbas.
Buyur müdürüm, sen önden affedersin.
Bunlar da alışverişe çıkacaklarmış. Şevket Bey'i bekliyorlar. Yılbaşı hazırlığı herhalde. Ne para çektiler biliyor musun? Söylesem aklınız durur.
Hadi müdürüm affedersin.
Ha şu bizim ikramiyeleri de sorun Ergun Bey. Hiç ses yok, vermeyecekler mi yoksa?
Ayıp olmaz mı Nazan Hanım'ın yanında?
Sor be Ergun Bey.
Tamam.
Evet.
Efendim çaylarınız. Abbas önce Nazan Hanım'a.
Önce hanıma müdürüm affedersin. Biz ne yapıyoruz?
Limonun var mı?
Abbas limon.
O da var müdürüm affedersin. Buyurun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
İmzalayacak mıyız onları Ergun?
Efendim zahmet olmazsa. Hemen şurada çayınızı içerken.
Tamam imzalayalım. Bir dakika. Ver.
Geç kalmışsınız Şükrücüğüm.
Ya dalgaya düştük.
Yetişeceğiz efendim kuryeyle. Hadi Abbas ne bekliyorsun, çık.
Çıkıyorum ya müdürüm affedersin. Tövbe tövbe söylemesen olmaz.
Sedilin uzamaya başladı. Hadi bakayım. Şevket Beyler geç kaldı efendim.
Oo, saat 2'ye geliyor.
Gelirler şimdi.
Yılbaşı hazırlığı herhalde. Ne güzel ne güzel. Hediye falan.
Alacağız bir şeyler değil mi Şükrücüğüm? Annenlere, çocuklara.
Beklerler efendim. Yılda bir kere bu. Cem Beyler büro mu açıyorlarmış efendim?
Öyle mi Şükrü? Ben de duydum.
Yer bakıyorlar.
Oh ne güzel ne güzel. <laughs>
Akşam dışarıda yiyelim Şükrücüğüm, çocuklar da yok.
Yiyelim canım.
Tabii efendim. Şöyle baş başa.
Cıvık cıvık konuşuyor bacım affedersin. Patronlarımın yanında günah sokacak insanı.
Aman be Abbas efendi, bilmiyor musun huyunu, aldırma.
Tamam bu kadar.
Ver şunları, imzalatsın Abbas efendi, ver.
Bacım vereyim de affedersin. Şimdi ters bir şey söyler bakarsın.
Ne söyleyecek Abbas abi, iş bu.
İçeri mi dinliyorsun Abbas?
Ne kelime müdürüm affedersin. Günah sokma insanı. Sen yaparsın onu.
Biz gönderdik Ergun Bey, imzaya. Bilip bilmeden laf söylemesenize adama.
Size zamanda versenize kızım şunları.
Şimdi bitti Ergun Bey.
Sordunuz mu siz ikramiyeleri?
Sorduk. Abisini bekliyor o da. Ona soracak.
Oho, hala konuşmamışlar mı?
Herkesin derdi başka kızım. Seni mi düşünecekler? Kadın kurulmuş oraya. Dışarıda yiyelim Şükrücüğüm. Kızımıza bir araba alalım.
Sana ne affedersin?
Abbas git başımdan.
Sen de öyle hanımın taklidi yapma affedersin. Cıvık cıvık.
Sensin bıcık terbiyesiz.
Günah sokma insanı patlatırım.